Allah'a hamd, Resulüne, Ehli Beytine selam olsun. Sayın Divan, kıymetli başkanım, değerli yönetim kurulu üyeleri, denetim kurulu üyeleri, kıymetli hanımefendiler diyeceğim ama sanırım salgın nedeniyle annelerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz burada olamadılar. Saygıdeğer beyefendiler, kıymetli hazirun. 15. toyumuz bugün bizim düğünümüz. Her zaman söylüyoruz. Herkes söyledi, biz de söyleyelim. Adettendir. Hoş geldiniz. Bundan önce Mağlıca, MİYAD'a hizmet eden, salgın döneminde salgın nedeniyle ya da normal şartlarda vefat eden tüm büyüklerimizi saygıyla yad ediyoruz. Diğer yandan Mağlıca ve MİYAD'a büyük hizmetlerde bulunmuş Selami Vardar amcamıza, bu dernek lokaline, lokalin girişinde ismini vermiş merhum Emin Sazak büyüğümüze, şehidimiz Gün Sazak'a ve gıyabındaki tüm edebiyete intikal etmiş dava büyüklerimizi ve bu şekilde bizlere kuruluşunda böyle güzide bir mekan bırakan herkesi hayırla yad ediyoruz. Kabirleri nur, mekanları cennet olsun. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Tabii ki salgın, salgın, salgın dünyayı bu noktalara getiren salgın nedeniyle birçok şeyi başaramadık, birçok şeyi yapamadık. Elbette ki geçerli nedenlerimiz. Onun haricinde bundan önce bir takım söylemlerde, bir takım duyumlarda bulunduğumuzda hiçbir zaman duyuma kulak asmadık. Gerektiğinde Sayın Başkanımız olmak üzere yönetim kurulları ve diğerlerinden hiçbir şekilde gıybete, dedikoduya